Durum senin mi özgürüdür.
Sayın misafirlerim, çekilişimizi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda yapıyor olmak ayrı mutluluk verici bir durumdur bizim için. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı da kutluyorum. Bugün burada toplanma amacımız bildiğiniz üzere kuruluşumuzdan bugüne kadar bizi destekleyen ve ailemize katılan müşterilerimize sunduğumuz minneti sözlü teşekkürle kalmayıp hediyelerimizle taçlandırmaktır. Öncelikle şunu belirtmek isteriz ki birçoğunuzun bizi tercih etme sebebi verdiğimiz kaliteli hizmetin yanı sıra bizleri ailesi gibi görmesidir. Biz sizlerle birlikte büyük bir aileyiz. Aile demek güven demektir. Barış Otomotiv ailesi olarak size bu güveni verebildiysek ne mutlu bize.
Değerli müşterilerimiz, değerli misafirlerimiz, bizi bugüne kadar destekleyen, desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen tüm herkese sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Bugünlere nasıl geldiğimizi hepiniz yakının, sosyal medya olsun, bizleri birebir tanıyarak, Facebook'tan, Instagram'dan takip ederek, sayfamızdan takip ederek hepiniz şahit oluyorsunuz. Bugünlere nasıl geldiğimizi hep birlikte başararak, el ele vererek, sizlerin de desteğiyle en iyi şekilde bugünlere gelmeye çalıştık. Bugünden sonra da inşallah sizlerin desteğiyle bizi destekleyen, maddi manevi her zaman yanımızda olan herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunarız.
Evet, şimdi son ve en büyük ödülümüze geldik. Suzuki Alto 2016 model plakasız olan bu aracımızın çekilişini yapacağız. Bu çekilişi yaparken müsaadeniz varsa Noter Hanım, bence Barış Bey'in yapmasını arzu ederim ben. Malum en büyük emek kendisindedir.
Hayırlısı olsun inşallah.
Barış Bey, <laughs> buyurun. Araç kazanan müşterimiz. 2016 model Suzuki Alto'muzu kazanan müşterimiz 069 Erkut Ateş. Kendisini tebrik ediyoruz.
Şu an çekilişimizi gerçekleştirdik. Siz güzel yurtta yaşadığınız için da katılamadınız aramıza. Alto çekilişimizi kazanan müşterimiz sizsiniz. Tebrik ederiz. Hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ediyorum size de, Barış Otomobil'e de. Yani bu mutlu haberi verdiğiniz için. Her şey için çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek Erkut Bey? Güzel günlerde kullanmanızı isteriz. Aracınızın teslimatı için de sizi en kısa zamanda galerimize bekliyoruz. Ben biraz da sözü patronumuz Barış Yüce'ye de veriyorum Erkut Bey. Bir saniye.
Erkut Bey merhabalar.
Merhabalar. Barış Bey, çok teşekkür ettim.
Rica ederiz.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah utandırmasın.
İnşallah abi, sağ olasın yani. Yani elim ayağım titriyor şu anda. İşlerken aradınız böyle tam.
Ne demek, ne demek. Sizin kadar biz de mutlu olduk. İnşallah size uğur getirir. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz.
İnşallah abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Her zaman abi. Amin abi. Size de hayırlı bol kazançlar. Allah daha iyi günleri nasip eylesin.
Amin.